Behçet hayırlı işler.
Sağ ol hocam, hoş geldin.
Behçet sen ne zamandan beri Demirci'ye geliyor?
Bir sene oldu hocam.
Ama daha önce size geldiğini söylemiştin bana.
Tabii daha önce, yıllar önce gelmiştim yine de tabii belli bir zaman geçti.
Bir dakika.
Sonra tekrardan başladık gelmeye.
Şimdi Demirci'ye memnun olmazsan gelmezsin herhalde.
Tabii şükür, Allah bereket versin.
Her hafta gelmeye çalışıyorsun. Arada gelmediğin oldu ama genelde geliyor.
Gelmiyor. Genelde geliyoruz. Ufak tefek arızalar çıktığı zaman gelemiyoruz tabii ki ama
Belki sen şimdi burada tanesi seksen liraya neler satıyorsun?
tane seksen iki tane yüz elli liraya tişörtlerimiz var.
Ha bu kısa kol tişörtler.
Bunlar kısa kollu.
Artık sezon sonu değil mi?
Evet, sezon sonu artık. Yeni gelen e, fermuarlı kapşonlarımız var.
Şu kapşonu ha şöyle tamam.
Şu şekilde.
Bunlar ne kadar Behçet?
Bunlar iki yüz lira.
iki yüz lira.
Evet.
Selamünaleyküm, hayırlı işler.
Böyle içliklerimiz gelmeye başladı.
Yeni pazarınız hayırlı olsun.
Taytlarımız. Geçen sene sattığımız fiyat yetmiş beş lira.
Zaten burada görünüyor.
Evet, şöyle.
Behçet şurada
Burada bay bayan karışık eşofman altlarımız var. yüz lira.
e şu Behçet şunlar mı? Şu görünen mankendeki mi?
Evet, bunlar, şunlar.
yüz lira.
Evet, şurada kapşonlarımız var.
Behçet peki bunlar pamuklu mu? Nasıl?
Tabii içleri pamuklu olanlar var, pamuksuz olanlar var.
Sıcak tutuyor değil mi?
Tabii sıcak tutar. Bunlar kışlık artık yani. Hepsi kışlık.
Tamam.
Hatta şurada askıya astık. Şöyle büyük kazaklarımız var.
Şunu, evet.
Onlar hep şu anlık yüzer lira.
Bak müşterin geldi.
Aynen abi. Tamam, alalım.
Artık Behçet yavaş yavaş kışlıklara yönelirsin.
Tabii kışlıklara yöneliyoruz. Şunlar kışlık. Sadece yazlık şu anda iki kalem. Bir desenli tişörtümüzde bir kısa kollumuz var. Şu anda geri kalan hep kışlık. Çocuk donlarımız var.
Behçet şuna bir gösterir misin çocuk donlarını?
Çocuk donlarımız var.
Tanesi yetmiş lira demişsin.
Tanesi yetmiş lira. üç tane iki yüz lira. Bunun ufakları da var. Büyükleri de var.
Evet.
Ee,
Tamam, başka göstereceğim bir şey yok.
şu an için yok.
Tamam. Hayırlı işler.
Selamünaleyküm hocam.
Nasıl pazar, güzel mi?
Güzel hocam.
Bugün daha çok esnaf var.
Evet hocam, evet.
Satıcı var.
Evet, doğrudur hocam. İlk defa geliyorum, çok güzel.
Öyle mi? Senin ev nerede?
Evet. Beyaz Mahallesi.
Ha ya ayağına gelmiş pazar.
Anadolu Lisesi orada hocam.
Tamam.
Buraya özel. Buraya özel kampanya yüz lira.
Tahsin abi.
Buyur hocam.
Nasıl pazar, iyi mi?
Çok güzel. İnşallah daha iyi olacak.
Senin şimdi anlatmamıza gerek yok. Müşteriler biliyor ne sattığını falan aşağı yukarı.
Penye, koca don hepsi var bizde.
Tamam dur bir şu. Tahsin abi peynirler kaç lira?
Penye yüz elliye var. iki yüze var.
Evet.
Artı gömlek çeşitlerimiz var. Yeni yelek modellerimiz var.
Ha şu yelekler kaç lira?
Yelekler dört yüz lira. Yeni geldi. El örgüsü gibi. Güzel bir ürün.
Ne güzel. Evet.
Öyle. Ceket türlerimiz var.
Onlar ne kadar Tahsin abi?
Ceketler beş yüz ile bin arasında.
Tamam.
Uzun kaplar var. Güzel. Değişik modellerimiz var. Koca donlarımız var iki yüz lira.
Şalvar var mı?
Var. Şalvarlar iki yüz lira böyle.
Tamam.
Çeşidi güzel.
Adnan Bey, hayırlı işler.
Allah razı olsun. Sağ ol. Abla yüz lira partilik. Kalite yüz lira.
Bunlar çocuklara yönelik mi aldın, yetişkinler için mi?
Bunlar çocuk için abi yüz lira. Kalite yüz lira abi. Okul için. Abla düzgün malları bak, çok düzgün. Var on altı yaşa kadar var. Bak abla. on beş on altı yaşa kadar var. üç tane rengi var. Abla tavsiye ederim. Ben bu ürünü iki yüz liraya sattım abla. Çok iyi biliyorum. Bu adam mesleği bıraktı bak. yüz lira abla. Okul için zaten siyah çok gidiyor yani. Grisi var, antrasit var.
Sağ ol muhtarım.
Bu da boz yakalı. Biliyorsun değil mi? Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet, evet.
Sayın Ahmet Bey, hayırlı işler.
Sağ ol hocam.
Şimdi bu üründen kaç lira Ahmet Bey bunlar?
Hocam günler yüz elli lira, iki yüz lira, iki boy. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Hocam yünişlikler iki boy. yüz elli liraya var, iki yüz liraya var.
Bir gö- elini aldı bir gösterir bir. Şimdi bak ben video çekiyorum.
Tabii. Şu yüz elli olan,
Bir dakika hemen goma bir dakika göster.
şu, şu iki yüz olan.
Bunun şey yünü ne?
Bebe yün.
Hakiki yün mü?
Hakiki yün de var. E, normal yün de var, bebe yün de var.
Tamam.
Bunu satıcı olarak biz biliyoruz ayrıntıları. E, müşteri fazla anlamıyor ama biz izah ediyoruz. Bunu mu alırsın, bunu mu alırsın?
Tamam.
Kişinin tercihine göre de satış yapmaya çalışıyoruz.
Şimdi hangi sıcak sıcak onu almak lazım.
Tabii tabii tabii. Tabii. Hocam size de bunlardan verelim, üşümeyin. Siz insanlara hizmet ediyormuş gibi böyle alakada bulunuyorsunuz, üşümeyin.
Allah.
Üşür de hasta olursanız buralara gelemezsiniz.
Allah razı olsun. Bana çorap lazım ya.
Çorap ufak iş hocam. Çorap işini hallederiz. Nasıl çorap verelim?
Şapka.
Kaliteli dikişsiz çoraplarım var. Onlardan veren mi sana hocam?
Sonra hallederiz bir onu. Başka ne satıyorsun?
Şapkalarımız da var. Örme kış geliyor, şapkalarım var.
Ha, şapkalar ne kadar?
Ee, şapkalar elli lira hocam. Kışlık şapka. Hocam bak orada polar hırkalarım var.
Bu ne kadar?
Hemen arkanda ee, üç iplik var.
Bir dakika, polar ne kadar şu görüne?
Polar dört yüz lira hocam.
Tamam.
Yelekler var beş yüz lira.
Evet.
Taytlar var hocam. Taytlar yüz lira.
Ha bu şey bak kışın e, pijamanın altında giymek için ya da sadece pijama yerine.
Üstte var, altta var.
Tamam.
Termal olarak da var.
Tamam.
Termallerimiz de var hocam.
Termaller ne kadar?
Onlar yüz elli hocam. İki sınıf termalim var.
Ta.
yüz elliye var, iki yüze var.
Tamam.
Sırt kesesi. Hamam kesesi. Bayan taytlar var.
Tamam.
yüz lira. Üç iplik taytlarım var yüz lira.
Ahmet Bey hayırlı işler.
Şalvarlarım var, bayan şalvarları.
Da göster bakalım.
Gösterelim. Bayan şalvarları hocam. yüz elli lira.
Bir dakika elini al da göster. Bir tanesi aç.
yüz elli lira.
yüz elli lira hocam.
Ha, yüz elli lira.
Bu taraf iki yüz lira hocam.
Tamam.
Böyle şalvarlar. Kışlık da var, yazlık da var.
Tamam.
Şişme yelekleri söyledin değil mi?
Evet.
Babalara babalara soveter var. Yelek var.
Hani? Ha, onu da göster o zaman.
Şöyle bakalım. Babalara.
Ha, bu ne kadar?
Hocam bu dört yüz lira.
Tamam.
Bak hocam orada da var.
Bu da mı?
dört yüz lira.
Tamam.
Onun kollusu da var hocam. Onun kollusu da var. Ee, şey olarak, e, astarsız olarak astarlı da var hocam. Onun astarlısını da size takdim edeyim. Hemen geliyorum hocam.
Tamam, bekliyorum.
Onun astarlısını da takdim edeyim hocam. Bunlar kışlık hocam, size de satalım bunlardan.
Alırız ya. Bu şimdi ceket olarak mı? Üst ceket.
Evet, hırka. İki fermuarlı hırka hocam.
Hmm. Ne kadar?
altı yüz elli. İç cebi var, dış cebi var.
Sıcak tutar mı?
Tabii. Tabii çok harika.
Tamam.
Çok harika hocam.
Ahmet Bey, size hayırlı işler diliyorum.
Sağ ol hocam. Görüşmek üzere. Size de kolay gelsin.
Görüşürüz.